Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanaldaki video konumuz arkadaşlar Gaziantep'in trafik sorunları. Değil tabii ki. Ee, ben bir ameliyat olacağım arkadaşlar. Yarın inşallah. Ee, septoplasti ameliyatı olmam gerekiyor. Bu burunun iç kemiğinin düzeltilmesi ameliyatı. Ben de düzeltmişken dışını da düzeltsinler dedim. Yani çok bir problem yok. Bilmiyorum ya da yapılınca göreceğiz yani var mı yok mu. Öncesi sonrası paylaşacağım zaten sizinle. Bakalım ne olacak bilmiyorum ki. Böyle estetik kaygılarımız ne olacak arkadaşlar? <laughs> Tüm ülkenin problemi galiba. Türkiye'de en çok yapılan ameliyatlardan biriymiş bu arada rinoplasti. Ee, bilmiyorum, herkesin burnu da birbirine benzer oldu galiba. Herkes aynı birbirinin geziyor. Ben de o kervana katılıyorum yarın itibariyle. Süreç nasıl geçecek? Ağrım olacak mı? Sızım olacak mı? Neler olacak? Morluk olacak mı? Gün gün hepsini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Olmak isteyenlere e, hani büyük bir fikir olsun istiyorum açıkçası. Çünkü ben de hani olmadan önce çok araştırdım bu ameliyatı. Bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Süreci paylaşacağım sizinle. Şimdi hastaneye gidiyorum. Hastanede e, bakacağız ne işlemler yapılacak, neler olacak, neler bitecek. P C R testi yaptıracağım. Bakalım. Şimdi hastaneye sonuçlarımı almaya gidiyorum arkadaşlar. Sabah gittim. Testler falan yapıldı, işte film vesaire çekildi. Ee, yani bir P C R testi yaptılar arkadaşlar. Beynime soktular sandım yani o çubuğu. Sürüntü almak için. Allah'ım dedim, bu nasıl bir acıdır. <laughs> Buna dayanamıyorsam bilmiyorum ameliyat nasıl olur. Ama gerçekten hala hissediyorum. Sabah sekiz gibi yapılmıştı. Ee, şu anda saat bir buçuk civarı. Hala hissediyorum arkadaşlar gerçekten. Yani iyi alıyorlar. Beyine doğru bir yol var yani orada <laughs> kat ettikleri. Bakın şimdi sonuçları alacağım. Bir anestezi doktoruyla görüşme sağlayacağız. Yarınki ameliyat için son görüşmeler. <laughs> Aklıma ne geldi arkadaşlar? Ee, hani maskeyi şöyle takıyorlar ya. Bir saniye göstereceğim. Şöyle takıyorlar. <laughs> Burnum çok zorsa artık ben de böyle takacağım. Yani şöyle olabilir bence. <laughs> Karşıma İrem abla çıktı arkadaşlar. Derici olan. <laughs> O da kaç kere ameliyat olmuştu ya? Bayağı değil mi? Üç, üç kere operasyon geçirdi mi acaba? İki mi acaba? Şu an hatırlayamadım. Bilmiyorum ya, en korktuğum şey de revizyon ameliyatı arkadaşlar. Bu olmayıp sonra oluyorlar. Yok burun düştü, yok bilmem ne oldu falan. Bilmiyorum. Bakalım. Pişman olmayalım inşallah. İrem abla beni bir sal ya. Vallahi arkadaşlar. Radyo yani güya da. Sürekli dinliyoruz İrem ablayı. Bilmiyorum, bu mesaj olabilir mi acaba?
Delirelim biraz. Ameliyat olacağım ya arkadaşlar. Yapmadığım şeyleri yaptım. Asi Style'ı dinledim. <laughs> Kırmızı ışıkta geçtim. Yani kırmızı değil de o sarıdan şu kırmızıya geçen var ya, yani şu herkesin geçip de kabul etmedi işte o, o sarıdan kırmızıya geçen kısım. <laughs> Yani bilmiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Baksanıza uçuk çıktı buramda ya. Dün bir başım ağrıyor, bir başım ağrıyor. Dedim ne oluyoruz? <laughs> İstersen ki arkadaki evet araç. Hoşçakalın arkadaşlar. Ya bu da çok güzel ama ne yapayım? Güneş de vuruyor ya, güzel çıktım bu açıdan.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give, give me. You see to light this bitch up. Life ain't fake, fight for your cut. Think I
Arkadaşlar bugün İrem Derici'nin bir yıl dönümü mü, doğum günüsü mü, nesi ya? Sürekli bu kadın çıkıyor. Bilmiyorum mesaj mıdır, başka bir şey midir? İrem abla dinliyoruz yani. Hangi radyo bakayım? Gerçi şimdi reklamını yapmayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok geniş bir kitleye hitap ediyorum. Yani milyonlar milyonlar hiç söylemeyin yani. Reklam olmasın onun için. Hastaneye geldik arkadaşlar. Ameliyat için hazırlandık. Damar yolu açıldı. Canım damar yolum ve ben. <laughs> Öyle. Odamı göstereyim mi size? Şöyle çok tatlı bir koltuğum var. Bu renge bayılıyorum. Çok önemli değil mi şimdi? Böyle bir oda arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bugün ameliyattan sonraki ilk gün arkadaşlar. Ee, buz uygulama yapması gerekiyordu. Uyumuşum. Bayağı uyumuşum hem de. <laughs> Buralarım hep morarmış gördüğünüz gibi. Korkunç görünüyor. Yattıkça şişmişim. Şiştikçe yatmışım. <laughs> Bilmiyorum bakalım yarın ne olacak. Hiç ağrı yok ama. Yani hiçbir şekilde hem de hiç ağrı yok. Sadece bu morluklar oluştu.
Bugün ameliyat sonrası ikinci günüm. Sabah çok fena başım ağrıyordu. Acile gittik. E, doktor buz artık koymamam gerektiğini söyledi. Sanırım o da biraz ağrı yapıyormuş. Şu aşağılarda biraz morluğum var. Onun dışında başka bir ağrım sızım yok. Sadece baş ağrısı. Hatta ameliyatımı unutturdu yani, öyle bir baş ağrısı. Böyle arkadaşlar, ikinci günüm böyle geçiyor. Herkese selam arkadaşlar. Bugün ameliyatımın üçüncü günü. Kendimi daha iyi hissediyorum. Buz uygulamayı bırakınca başımın ağrısı da geçti. Hiçbir şeyim kalmadı. Demek ki buzla alakalı bir durummuş yaşadığım baş ağrısı. Burnumda zaten hiç ağrı yok arkadaşlar. Hani biri söylese, söylediler zaten de pek inanmadım. <laughs> Yani sonuçta bir operasyon geçiriyorsunuz ve hiç ağrı duymuyorsunuz. Gerçekten doktor bu konuda çok önemli. Gözümün de şuralarda morluk vardı biliyorsunuz. Onlar da geçti. Çok az bir şey kaldı. Dünden beri buz uygulamıyorum ama. Ya bu şekilde üçüncü günüm böyle geçiyor. Bugün ameliyatımın dördüncü günü arkadaşlar. Kendimi daha iyi hissediyorum. Hemen hemen her şey geçmiş gibi. Yarın tamponlar çıkacak. Hastaneye gideceğiz. Biraz buralarım <laughs> sararmış. O mor olan yerler. Tabii normal bir süreç. Ee, nefes almamı sormuşsunuz. Nasıl nefes alabiliyor musun diye. Şu an tamponlar var. Tam bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama zaten normal şartlarda da nefes almamda çok problem olduğu için benim. Yani şu anki halinden bir yüzde yirmi daha fazla belki nefes alabiliyordum sadece. Onun için yani beni çok etkilemedi bu tampon işi arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün ameliyatımın beşinci günü. Şimdi gidiyoruz tamponları çıkarttırmaya. İlk çıkarınca nasıl hissedeceğim çok merak ediyorum. Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam deyince hep sana hasret diyesim geliyordu. <laughs> Bugünün anlam ve önemi herkese selam, sana hasret ey nefes diyorum arkadaşlar. Tamponlarım çıktı dün biliyorsunuz. Yani gerçekten e, atel olmuş olmasına rağmen halen e, nefes alamıyormuşum. Onu anladım. Sanki böyle hani bir ormana gidersiniz, bütün böyle oradaki oksijeni çekersiniz akciğerlerinizde ya. Öyle bir şey hissettim yani böyle. E, gerçekten hani burnumun açıldığını hissediyorum tabii ki. Önemli olan da hani estetikten ziyade buydu. Düzgün nefes alabiliyor muyuz? Yarın da bu atel çıkacak arkadaşlar. Atel çıkınca burnumun şeklini merak ediyorum. <laughs> Korkuyorum da bazen. Diyorum acaba dokundum mu? Ne bileyim şekli bozulacak mı falan. Bir şey olacak mı? Bir problem çıkacak mı diye.
Ee, şimdilik böyle. Ağrısızı zaten yok. Bu gözlerimdeki morluklar tamamen kaybolmak üzere. Doktor bir krem önermişti. Arnika isimli. Yani kesinlikle alın. Ee, bütün bu problemi yaşayan arkadaşlar. Çünkü kremi sürdüğünüz anda hemen etkisini gösteren bir durum söz konusu. Onun için kesinlikle almalısınız. Keşke birkaç gündür alsaydım. Hiç böyle hani gezinmezdim. Ben de benim doğal süreç işte. Önce moraracak, sonra yeşerecek, sonra sarı olacak falan diye bekliyorum kendimce. Ama kesinlikle almalısınız bu kremden. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ameliyatımın yedinci günü. Bugün ateller çıktı burnumdaki. Ve son bu halini aldı. Doktor ödemli olduğunu burnumun, bunun hani burnun tam net halini alabilmesi için altı ay ile bir yıl arası bir zaman dilimine ihtiyacımız olduğu söyledi. Bu süreçte işte yani bol bol su içip yeşil çay vesaire böyle ödem atıcı şeyler içmemi söyledi. E, bu şekilde arkadaşlar. Ben e, sizden gelen sorulara cevap vermek istiyorum. Ameliyatımla ilgili merak ettiğiniz şeyler olmuştu ameliyat sürecimiz e, boyunca. Doktorumun kim olduğunu sormuşsunuz öncelikle. Doktorum e, operatör doktor Ramazan Sargın, kulak burun boğaz uzmanı. Gerçekten bu süreçten çok profesyonel davrandılar. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar süreçten. Daha sonra e, ameliyatın maliyeti sorulmuştu. Maliyeti dokuz bin liraydı arkadaşlar. E, işte bu hastaneye, kendisinin özel bir kliniği var. Oraya gidiyorsunuz. Muayeneleriniz, e, özel hastane süreciniz vesaire. E, hastanede bir gece kalmanız gerekiyor. Yalnız ben kalmayı tercih etmedim çocuğum olduğu için. E, birkaç saat müşahede altında kalıp tekrar evime dönmüştüm. Bunların dışında anlatabileceğim ne var arkadaşlar? E, ağrı çok sorulan bir şey. Herkes hani ağrıdan çok korktuğunu, ağrı e, duyacağını düşündüğü için olmadığını ama bence kesinlikle ötelememelisiniz. Ben mesela e, bu ameliyatı çok çok uzun zamandır hani olmam gerektiğini e, ve hani tüm doktorlar bunu söylüyordu. Fakat ben sürekli erteliyordum. Artık son zamanlarda iyice nefes alamamaya başlamıştım. E, mecbur kalmasam belki yine bu ağrıdan korktuğum için kesinlikle hani olmayı düşünmezdim belki de. Ama artık hani kendimi bu süreçte yani mecbur hissettim arkadaşlar. Bu sebeple ameliyat olmayı tercih ettim. Ee, yalnız e, hiç yani ağrı yaşamadım. Hiç diyebilirim. Bu muhtemelen tabii ki e, deneyimli bir doktor tarafından yapılan bir ameliyat. Gerçekten hani bu konuda çok önemlidir. Doktor seçiminin bu konuda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de çok araştırmıştım olmadan önce. E, doktorum gerçekten bu konuda çok profesyoneldi. Sizin ne istediğinizi, e, size göre hani e, olabilitesinin ne kadar olduğunu, ne olduğunu. Ben zaten dış görünüşle alakalı doktora hiçbir şey söylemedim. Yani dedim ki hani size bırakıyorum. Dış görünüş elbette hani onu da düzeltelim. İçi düzeltiliyor. Sonuçta bir septoplasti ameliyatı olmam gerekiyor. E, olmuşken ben rinoplasti de olmak istiyorum. E, Yani dışını da düzeltelim ama dış konusunu size bırakıyorum. Yani yüzüme hangisi uygunsa işte şu kadar kaldırın, bu kadar bilmem ne yapın falan. Ben zaten çok kavisli ve kalkık burunlardan pek hoşlanmıyorum. E, doktoruma da zaten bu şekilde ilettim. O da bana nasıl uygun olacaksa o şekilde yapacağımı söyledi. Ben böyle hani e, çok estetik kaygı taşımadığım için doktorum da açıkçası e, daha rahattı. Hani onu da çok sık boğaz etmedim yani bu süreçte. E, o mutlu, ben mutlu. <laughs> Güzelce girdik yani ameliyatımıza. Ekibi gerçekten çok profesyoneldi. Bu süreçte gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Dediğim gibi doktor seçimi çok önemli. Belki ben hani Ramazan Bey'le yollarımız kesiştiği için hiç ağrı duymadım. Zaten videolarımda da göreceksiniz. Benim sadece ilk gün oldu. O da dediğim gibi buz uygulama sebebiyle oluşan bir ağrıydı. Buzu kesince o da tamamen bitti yani arkadaşlar. Ee, bu şekilde başka aklıma gelen herhangi bir şey yok. İlaçlarımdan da bahsedeyim arkadaşlar son olarak. Ee, ameliyat sonrası bana bir antibiyotik, ağrı kesici ve bu çocuklara kullanılan burun damlalarından e, S F vermişti. Onları falan damlattım burnuma. Zeytinyağı önerdi mesela. Onlarla birlikte bu süreci güzelce atlattığımı düşünüyorum. Olmak isteyen varsa kesinlikle korkmasın. Güvendiği, istediği bir hekim tarafından bence kesinlikle e, ötelemeden bu ameliyatı olsun diyorum ben. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ee, çok teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kalın.